Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram ve Instagram'a bağlı Facebook hesabımız kısıtlandıysa ne yapabiliriz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle reklam ödemeleri kısmına geliyoruz. Bakın burada ödeme yöntemlerinin karşısında benim reklam hesabım çıkıyor. Facebook'a bağlı olan. Şöyle hemen Facebook'umuza da girelim. Bakın arkadaşlar. Burada Facebook'umun reklam hesabı, yani Facebook'un bağlı. Şimdi bizde Meta reklam yöneticisi var. Öncelikle şu Meta reklam yöneticisine bir eski bir hesap var. Çıkış yapalım. Ve kendi hesabıma giriyorum. Şu an bakın bir ödeme yöntemim yok ve bu yüzden hesabım durdurulmuş. Yani şu an ödenmemiş bakiyemden dolayı hesabım kapalı gözüküyor arkadaşlar. Peki buna nasıl bir çözüm getirebiliriz? Facebook işletme hesabınız üzerinden yeni bir reklam hesabı oluşturularak Instagram'a entegre edilir. Hem Facebook'ta hem Instagram'da bu sayede reklam çıkabilirsiniz. Bakın buradan diğer hesabımı seçtiğim zaman artık reklam çıkacak hale gelecektir. Şöyle bir hemen örnek verelim. Gönderi öne çıkart diyorum ve görüyorsunuz. Peki ya hesabımız kısıtlıysa ne olur? Kısıtlı hesabınız olduğu zaman maalesef ki reklam çıkamazsınız. Size bir hata, bir uyarı verecektir. Onu da hemen gösterelim. Bakın bazısında benimkisi ödemeden kaynaklı kapandığı için ödeme sorunu çıkartıyor. Bazı hesaplarda iznin yok, reklamını devre dışı bıraktık gibi ibareler verebilir. Bununla ilgili çözüm almak isteyen arkadaşlar için ben WhatsApp numaramı açıklama kısmına bırakıyorum. <clears throat> Beni ekleyebilir. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.